Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda konumuz halifeler, unvanlar. Ee, Türk tarihinde halife ile ilgili sorulabilecek sorular. Ee, bunlarla ilgili altı yedi tane madde derledim. Ee, bu maddelerden bir kısmı çıkmış soru, bir kısmı da e, çıkabilecek potansiyel soru. Hemen başlayalım. Ee, öncelikle Ebu Nasır Ahmet. Bu adam kim? Abbasi halifesi tarafından İslam hükümdarı olarak tanınan ilk Karahanlı hükümdarı. Bakın, İslam hükümdarı olarak tanınan ilk Karahanlı hükümdarı. Hani e, Karahanlıların e, ilk Müslüman e, hükümdarı vardı, Satık Buğrahan. Bakın, o başka bir bilgi, bu başka bir bilgi. Bunu nasıl öğreneceğiz? Şöyle bir hayal kuralım. E, Abbasi halifesi ve Ebu Nasır Ahmet bir ormanda karşılaşıyor. Abbasi halifesi yanındaki adamlara işte hani e, Ebu Nasır Ahmet'i görünce soruyor. Hani diyor ki ya diyor, bakın atın üstünde heybetli bir adam var. Yanlarında işte insanlar var, onlarla ilgileniyorlar diyor. Bu adam kim diyor. E, halifenin yanındakiler de cevap veriyor. Diyor ki o Karahanlı hükümdarı, Müslüman hükümdar Ebu Nasır Ahmet. Bunun üzerine halife yanına geliyor ve Karahanlı hükümdarına şöyle diyor. E nasılsın Ahmet diyor. Hani şimdi bu cümleyi kurduğumuz zaman e, Abbasi halifesinin İslam hükümdarı olarak tanıdığı ilk Karahanlı hükümdarının Ebu Nasır Ahmet, e nasılsın Ahmet'ten e, akılda kalır. Çünkü biz e, nasılsın dediğimiz kişileri tanıyoruzdur. Yani bu bir tanıma e, cümlesidir. Bu şekilde akılda kalır. Gelelim üçüncü mütevekkil Yavuz meselesine. Üçüncü mütevekkil kimdir? Üçüncü mütevekkil e, Memlüklülerin himayesindeki son halifedir. E, Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedide Mısır seferiyle Memlüklüleri ortadan kaldırıyor. E, doğal olarak ne yapacak? Halifeliği de kendisi üstlenecek. E, mütevekkildeki tevekkülü alıyoruz. Yavuz şöyle diyor savaşı kazandıktan sonra. E diyor artık diyor Osmanlı diyor çok güçlü diyor. Artık savaşı biz kazandık diyor. E doğal olarak da diyor hani tevekkül edin diyor. Kaderinize diyor artık hilafet, halifelik Osmanlı'dadır diyor. Mütevekkile tevekkül edin halinize diyor. Bu şekilde halifeliği alıyor. Bunun hikayesi de bu şekilde. Ee, Tuğrul Bey, Tuğrul Bey'e Doğu ve Batı'nın sultanı unvanını veren Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah'tır.
E, bunu hangi sebeple veriyor? Tuğrul Bey Kaim bi Emrillah'ı yani Abbasi halifeliğini Büveyhoğullarının baskısından kurtarıyor, yardımcı oluyor. Öyle olunca da Abbasi bunun karşılığı olarak Tuğrul Bey'e Doğu ve Batı'nın sultanı unvanını veriyor. Nasıl akılda kalacak? Çok kolay. Ee, Kaim bi Emrillah şöyle söylüyor Tuğrul Bey'e. Allah'ın emri, bakın emrillah, Allah'ın emri peygamberin kavliyle, onu kayimiyle diye aklınızda tutun. Allah'ın emri peygamberin kavmiyle seni Doğu ve Batı'nın sultanı ilan ettim diyor Tuğrul Bey'e. Bunun hikayesi bu şekilde. Şimdi Alparslan'a Ebul Feth, yani Ebul Feth ne demek? Fetihlerin babası demek. Ünvanını veren halife de yine Kaim bi Emrillah'tır. Bunu da yine benzer kodlamayla aklımızda tutabiliriz. Alparslan'a diyor ki Kaim bi Emrillah, sen diyor bak aslan gibi adamsın diyor. Senin diyor fetihlerin babası olman gerek diyor. Yani sen aslansın, sen babasın diyor. Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni diyor fetihlerin babası ilan ettim diyor. Ebul Feth ilan ettim diyor. Burada önemli bir ayrıntı var. Ee, Alparslan Ebul Feth e, unvanını bin yetmiş bir Malazgirt zaferi sonrası almadı. bin altmış dörtte yani ondan yedi sene önce Kutsal Kars Ani Kalesi'ni fethetti. Bunun üzerine Abbasi halifesi ona fetihlerin babası unvanını verdi. Kutsal Kars Ani Kalesi e, Hristiyanlar için önemli bir kutsal merkezdi. Bunu Müslümanların ele geçirmiş olması e, böyle bir unvanın verilmesine sebep oldu. Bu ayrımı unutmayalım çünkü buradan soru gelebilir. Hülagü Mustasım Billah meselesi nedir? Hülagü kimdir? Hülagü Moğol'dur. E, İlhanlı hükümdarıdır. Kendisi bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ı işgal etmiştir. E, o dönemde de e, Abbasi halifesi Bağdat'taydı. Mustasım Billah son Abbasi halifesidir. Çünkü Hülagü Bağdat'ı işgal ettiği zaman bin iki yüz elli sekizde halifeyi astı. Yani halifeyi idam etti. Abbasi halifeliği ortadan kalkmış oldu. Bunu nasıl akılda tutacağız? Bakın halifeyi astı dedim ya. Bak Mustasım, şuradakiler bakın as, tım şeklinde ortaya çıkıyor. Mustasım'ı astım gibi e, cümleleştirebiliriz. Hülagü'nün e, Türk İslam dünyası için bir diğer önemli özelliği de bakın Haşhaşi, e, Alamut Kalesi yazdım buraya. E, Hülagü Haşhaşilerin merkezi olan, Haşhaşi yani Batıniler, Alamut Kalesi'ni yıkan hükümdardır. E, dolaylı olarak İslam dünyasına, Türk İslam dünyasına bir katkı sağlamıştır. Bu da önemlidir. E, gelelim Gazneli Sultan meselesine. Şimdi Türk tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Peki ona bu sultan unvanını kim verdi? Ona sultan unvanını veren Abbasi halifesi Kadir Billah'tır. Peki bunu nasıl akılda tutacağız? Çok kolay. Bir gün e, Gazneli Mahmut sarayında otururken bir tane adam çıkıp geliyor. Diyor ki sen diyor işte hani Hindistan'a seferler düzenliyorsun, İslam'a çok büyük katkın var, birçok yerin Müslüman olmasını sağlıyorsun diyor. O yüzden diyor seni diyor sultan ilan ettim diyor. Gazneli Mahmut da diyor ki tamam diyor, hani sultan olmak, işte sultan unvanını kullanmak güzel bir şey de diyor. Sen kimsin diyor. O da diyor ki Deli Kadir ulan diyor. Hani bak halife bu şekilde cevap veriyor. Bak Deli Kadir ulan. Bu şekilde e, Gazneli Mahmud'un sultan unvanını aldığı e, halifenin Kadir Billah olduğunu aklımızda kolaylıkla tutabiliriz. E, bu derste anlatacak, anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.